Fransa bizimle uğraşmaktan içişlerine bakmaya vakit bulamıyor. Koronayı atlatamamışken Türkiye'nin her adımını izleyip karşı hamle yapıyor. Macron kendi sonunu hazırlıyor. Biz kimsenin hakkına göz dikmediğimiz gibi kimseye de hakkımızı yedirmeyiz. Ama sanki biz başkasının hakkını yiyormuşuz gibi hareket eden bir güruhla karşı karşıyayız. Sanki bir satranç tahtasında tek taş biziz, geri kalanlar onlar. Ama biz geri adım atmayacağız. Oruç Reis de limandan çıkıp görevini yerine getirecek, bu böyle biline. Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek. Dağlardan çektirilen kalyonlar çekilecek. Biz sadece kendi hakkımızı istiyoruz. Bizim olanın peşindeyiz. Savunma Bakanımız Hulusi Akar da yaptığı değerlendirmelerde buna değindi. Macron'a özellikle değindi. Neden peki? Çünkü hep dediğimiz gibi Macron yanlış sularda geziyor. Kendi problemlerini örtbas etmek için bizi hedef gösterip dikkat dağıtmak istiyor. Makaroncuğum, yer mi Anadolu çocuğu? Bakan Akar, İngiliz Kanal 4 televizyonuna son dönemdeki gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Bakan Akar, Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon araştırmalarına yönelik Türkiye'nin kendi kıta sahasında daha önce de yaptığı gibi tamamen teknik, bilimsel çalışmalar yaptığını söyledi. Akar, kendi hakkımız çerçevesinde bunu kullanıyoruz. Burada herhangi bir şekilde tahrik söz konusu değil. Bunu daha önce de yaptık. Oruç Reis'te de bunu yapıyoruz. Kendi haklarımızı kullanmamızın bir uzantısı bu. Şu anda Oruç Reis ilgili bakanlık tarafından planları çerçevesinde limana alındı ama aynı anda diğer gemilerimiz kendi bölgelerinde çalışmalarını sürdürüyor. Bizim çalışmalarımız planlı, programlı, açık, şeffaf, mevcut hakların kullanılmasından ibaret dedi. Bakan Akar, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Türkiye karşıtı açıklamalarına ilişkin Türkiye'nin barıştan, diyalogtan yana olduğunu ve bu konuda gayret gösterdiğini kaydetti. Bununla birlikte Türkiye'nin hak ve hukukunu da kullanmaya devam edeceğini belirten Akar şunları söyledi. Sayın Macron kendi problemlerini örtbas etmek için bir takım roller peşinde koşuyor. Binlerce kilometreden gelip Doğu Akdeniz'de kendilerine bir rol kapmaya çalışıyor. Bunlar doğru şeyler değil. Biz kendi hakkımızı, hukukumuzu koruyoruz ve her zaman komşumuz Yunanistan'la görüşmeye, diyalogumuzu sürdürmeye hazır olduğumuzu belirttik, belirtmeye devam ediyoruz. Diğer taraftan da çeşitli şekillerde sık sık yaptırımlardan bahsetmek de bir tehdit dilidir. Gerginliği artırmaktan başka bir şeye yaramıyor. Çözüme değil, çözümsüzlüğe katkı sağlıyor bu olaylar. Avrupa Birliği'nin burada bir kural koyma, kuralları değiştirme, sınırları belirleme gibi bir yetkisi söz konusu değil. Bunların bilinmesi, görülmesi lazım. Burada hakkı, hukuku kendimize göre değil, evrensel hukukun tüm kurallarına uymamız lazım. Sayın Macron buradaki problemlerin üzerine benzin döküyor. Bu da çözümü uzattıkça uzatıyor.
Hayal gören Macron'un kendisi. 200 yıl önce ölen Napolyon'un rolünü kapmaya çalışıyor ama buna gücünün ve boyunun yetmeyeceğini hep beraber görüyoruz. Türkiye'nin Akdeniz'e yaklaşık 2000 kilometre kıyısı olduğuna vurgu yapan Akar, Yunanistan'ın Ege'de uluslararası hukuka aykırı olarak bazı adaları silahlandırdığını söyledi. Bunların arasında Meis'in de bulunduğunu kaydeden Akar, bu uluslararası hukukun ülkeler arasındaki anlaşmaların ihlali değil de nedir? Bu bize bir tehdit değil de nedir? Bu iyi komşuluk ilişkilerine karşı bir darbe değil de nedir? Bunların hepsi göz ardı ediliyor ve Yunan komşularımız bencil şekilde kendi haklarından bahsediyorlar. Hiçbir şekilde bize hak tanımamak gibi bir eğilimleri var. Bunun olması mümkün değil. Biz tekrar tekrar hakkımızı, hukukumuzu ortaya koyuyor ve bunlara saygı gösterilmesini bekliyoruz diye konuştu. Bakan Akar, Türkiye'nin sorunların uluslararası hukuka uygun diyalogla çözümünden yana olduğunu belirterek, NATO karargahında Türk ve Yunan askeri heyetleri arasındaki görüşmelere ilişkin NATO Genel Sekreteri görüşme talep ettiğinde ilk evet diyen biz olduk. Bu görüşmeleri, toplantıları da sonuna kadar destekliyoruz. Dördüncüsü yapıldı. Daha önceki bu tür girişimlerde ve şu anda da yine Yunan komşularımız isteksiz ve bir takım ön koşullar koymak suretiyle bu konuları yavaşlatıyorlar. Biz bu toplantıların gerçekleşmesini sonuna kadar destekliyoruz ifadelerini kullandı. Bakan Akar, Türkiye'nin her zaman diyalog ve iyi komşuluk ilişkilerinden bahsettiğini ifade ederek şöyle konuştu. Fakat siz bizim haklarımızı çiğnerseniz bunu da çiğnetmez, oldu bittilere müsaade etmeyiz diyoruz. Bu hiçbir şekilde tehdit olarak algılanmamalı. Biz herhangi bir şekilde emperyalist bir hayal içinde değiliz. Biz burada hakkımızı, hukukumuzu koruyoruz. Biz 83 milyonluk halkımızın 780 bin kilometre karelik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hakkını, hukukunu korumakla görevliyiz. Bunun görülmesi, anlaşılması lazım. Özellikle üçüncü tarafların, ülkelerin tarafsız olarak, objektif olarak bunu görmesi lazım. Yansız şekilde bakıldığında ortadaki problemin ne olduğunu anlamak gerçekten basit. Fakat Avrupa Birliği ve Macron başta olmak üzere bu konularda son derece yanlı, ön yargıyı, taassupla yaklaşıyorlar. Dolayısıyla bunlar çözüme değil, çözümsüzlüğe katkı sağlıyorlar. Gerçekten biz diyalog, diplomasi istiyoruz. Görüşelim, tartışalım ve problemlerimizi kimsenin tahrikine meydan vermeden kendi başımıza çözmek istiyoruz. Biz medeni iki komşu olarak problemlerimizi konuşarak, diyalog yoluyla, diplomasiyle çözmeye çalışıyoruz. Akar, Türkiye ve Yunanistan arasındaki güven artırıcı önlemlerin görüşüldüğü toplantıların ikisinin Atina, birinin de Ankara'da yapıldığını hatırlatarak dördüncü toplantı için Yunan heyetini Ankara'ya beklediklerini de sözlerine ekledi.
Bizim yaptıklarımız Yunanistan tarafından gözdağı olarak algılanıyor. Siz dibimizdeki adadayken sıkıntı yok da biz kendi sınırımızda gezerken mi sıkıntı oluyor? Bu tip algı operasyonlarına gelmeyeceğiz. Dünya kamuoyuna gerçekleri göstermek için elimizden geleni yapacağız. Oruç Reis gemisi için Navtex ilanının ardından Türkiye ve Yunanistan arasındaki ilişkilerin gerginleşmesi sonrası bölgeye Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait bir hücum bot, bir fırkateyn ve bir çıkarma gemisi gönderildi. Bu gemilerden Kaş ilçesi Liman Ağzı koyunda bekleyen Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait hücum bot liman ağzından ayrıldı. Hücum bot Kaş Setur Marina'ya gelip demir attı. Yunanistan'ın Meis Adası önündeki Yunan savaş gemisi de bekleyişini sürdürüyor. Meis Adası çevresinde dolaşan devriye botları ise birkaç gündür görülmüyor. Çekemediler, çirkefleştiler. Aşağılık bir vaziyet aldılar. Sizi denize döktük de temizlenmemişsiniz. O denizi kanınızla boyamamızı mı istiyorsunuz? Yunanistan'da yayımlanan Demokratia adlı gazete haddini aşarak çok çirkin bir şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a küfür ve hakaretlerle saldırdı. Gazetenin manşetinde büyük puntolarla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çok çirkin ve ağır bir hakarette bulunan gazete hakkında Yunan Dışişleri Bakanlığı'ndan açıklama yapıldı. Konuya ilişkin açıklama yapan Yunanistan Dışişleri Bakanlığı herhangi bir yaptırım açıklamazken, saldırgan dil kullanımı ülkemizin siyasi kültürüne aykırıdır ve ancak kınanabilir açıklamasıyla yetindi. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'ndan gazetenin çirkin manşeti hakkında açıklama yapıldı. Yunanistan'da ifade ve basın özgürlüğü koruma altındadır sözlerine yer verilen açıklamada, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan çirkin manşet için saldırgan dil kullanımı ülkemizin siyasi kültürüne aykırıdır ve ancak kınanabilir ifadeleri kullanıldı. Yunanistan'ın açıklamasında konuya ilişkin bir özür ifadesinin kullanılmaması tepki çekti. Yunan medyası bizden bahsetmeden bir gün geçirmiyor. Kenetlenmişler bize. Ama bize gıptayla baktıkları bu hareketlerinden belli oluyor. Doğu Akdeniz'de önemli gelişmelerin yaşandığı dönemde Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hayalet şehir olarak da bilinen Kapalı Maraş'ın açılmasına yönelik çalışmalar Yunan medyasında yer aldı. Yunan medyasından Tanea gazetesi yayınladığı haberde konu çok ciddi, Kapalı Maraş açılacak ifadelerini kullandı. Ayrıca gazete, Kapalı Maraş'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 11 Ekim'de yapılacak seçimlerin ardından açılacağı ileri sürüldü. Haberde Ankara'nın Kapalı Maraş'la ilgili kafasındaki plan bölgeyi ekonomik, turistik bölge, Akdeniz'in Las Vegas'ı gibi bir şey haline getirmekte var. Artık açıktır ki Ankara'nın projeleri adanın tamamını ve bölgeyi tam kontrolü altına almak büyük hedefi dahilindedir ifadeleri kullanıldı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın Kapalı Maraş'ın açılmasıyla ilgili süreci yakından takip ettiğine işaret edilen haberlerde bölgenin baştan aşağıya değişim yaşayacağına işaret edildi.
Yunanistan dün Meriç Nehri sınır bölgesinde bir provokasyona daha imza attı. Doğu Akdeniz'de gerilimi tırmandıran Atina yönetimi Yunanistan'la Türkiye arasında sınır bölgesi köylerinden biri olan Yeni Bosna'ya dev haç dikildi. Haçın açılışı ise papazların duaları eşliğinde törenle yapıldı. Haç, Türkiye'den görülecek şekilde yerleştirilerek ışıklandırıldı. Askeri ve bölgedeki yetkililerin de katıldığı törende papazlar eşliğinde haça dualar okundu. Batı Trakya bölgesindeki Yunan medyası olaya geniş yer verirken törende kısa konuşma yapan papazlar, "Türkler bunu her gördüklerinde bizi hatırlayacak" dedi.